Bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün inceleme konukları kamerasız cep telefonlarına takılan harici kameralar. Şimdi videomuza geçelim. Tabii cep telefonları hayatımıza girdikten sonra oldukça ee, çok önemli bir e, statüye geldiler ve e, hayatımızda her dönemde bizimle beraber yaşamaya başladılar. Ve e, fotoğraf çekmek, e, tabii fotoğraf makinesi, e, fotoğraf makinelerinin yanı sıra cep telefonları çok fazla yaygın değildi. Çok fazla yaygın olmadığı süreçte de artık yavaş yavaş e, teknoloji firmaları, daha doğrusu cep telefonu firmaları dediler ki biz fotoğraf makinelerini artık cep telefonlarına entegre etmeye yavaş yavaş başlayalım dediler. Ve e, yavaş yavaş başladıktan sonra da ne yaptılar? İlk önce cep telefonlarına herhangi bir e, kamera yüklemeden gittiler. Harici flaşlı kameraları bizim hayatımıza sundular. Mesela burada görmüş olduğunuz en e, üst e, entegre edilen kameralardan bir tanesi. Kendi vizörü var, kendi flaşı var ve kendi lensi var. Siemens'in e, bir e, harici gördüğünüz üzere kamerası. Bunu nasıl takıyoruz buraya? Bunu alıyoruz. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Hatta şöyle gösterelim. Daha rahat olur. Şu şekilde. Affedersiniz. Heh, şu şekilde takıyor. Peki nasıl takıyor? Şimdi bunu buraya taktıktan sonra bunu da açıyor. Aç, şuradan vizörden kameraya bakıyor. Kameraya baktıktan sonra da buradaki e, gördüğü vizör, daha doğrusu lensin şurada görmüş olduğu vizör e, görüntü cep telefonuna direkt olarak gelebiliyordu. Cep telefonu direkt olarak geldiğinde de şuradaki herhangi bir tuştan da basıp fotoğrafını çekebiliyordu. İsterse burada flaşı da e, açıp kapatabiliyordu. Burada da kendi flaşı var çünkü. E, yani bir cep telefonu otomatik olarak bir fotoğraf makinesine dönüşüyordu. Yani bu baktığınızda bir cep telefonu ama aslında bir fotoğraf makinesiydi. Peki e, Siemens bunu kullanmaya başladı. Siemens bunu kullanmaya başladıktan sonra tabii diğer ki firmalar da e, bu tarz şeyler çıkarttı. Ama e, şimdi şu bu elimde olmuş görmüş olduğunuz e, makinede herhangi bir kamera yok ama normal şartlarda bakın Sony Ericsson şöyle değişik şöyle değişik e, flashlar ortaya çıkarttı. Bakın bunlar harici flash. Yani bir cep telefonuna takılabilecek harici flashlar. Bu biraz daha yeni L E D modeli olan çünkü bu L E D'lerden. Bu ise e, normal flashlı e, harici flashlardan bir tanesi. Yani adamlar ben cep telefonuna e, kamera taktım, hadi bir de gideyim bari flash takayım demiş ve gitmişler e, cep telefonlarına flash da takmışlar. Bunu e, bu şekilde içine yerleştiriyorsunuz. Bunu da yine aynı şekilde şu şekilde içine yerleştirebiliyorsunuz. Hatta yerleştirelim.
Pardon, şöyle yerleştirmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde ne yaptık? Bir cep telefonu, kameralı bir cep telefonuna flaşlı bir flash ekledik kendisine. İlginç bir parça, yani ilginç bir düşünce. Parçadan öte ilginç bir düşünce. Herhangi bir şey yok. Ama e, hani baktığınızda bakın mesela buna bir tane deklanşör koymuşlar. Yani siz fotoğrafı şu şekilde tutuyorsunuz. Kamera şuradan çekiyor. Ondan sonra siz şuradan deklanşöre bastığınızda, zaten burada fotoğraf işaretini de koymuşlar. Şuradan bastığınızda hop fotoğrafı çekiyor. Hatta aynı anda da e, buradan da L E D flash'ını yakıyor. Yani çok böyle aşırı derecede e, hani düşünülmüş, böyle mutlaka olması gereken bir şey değil tabii. Şu anda bizim cep telefonlarımız e, kendi e, arkasındaki fener, şu an fener olarak da kullanabildiğimiz flashların e, sayesinde çok daha net güzel fotoğraflar, ışıklı fotoğraflar çekebiliyor ama e, zamanında da böyle ilginç şeyler düşünülmüş. Biz tabii bu ilginç düşünceye e, birazcık da kapılıp size e, bu videoyu hazırlamak istedik. E, gerçekten de ilginç bir düşünce açıkçası. Ama mesela şunu, şu en ilginci. Yani bunu öyle söyleyebilirim size. Bu en ilginci. Yani bir fotoğraf makinesini, yani şunu şöyle tuttuğunuzda aslında sanki bir hani casus eski James Bond filmlerindeki küçük fotoğraf makinelerine benziyor ama aslında e, bunun çalışması için bir tane cep telefonuna ihtiyaç var. Şu şekilde takılıyor. Aslında birazcık da baktığınızda hani böyle havalı da görünüyor. Yani e, cep telefonuna, aa dur bir saniye ben cep telefonundan fotoğraf çekeyim deyip tak diye bunu cebinizden çıkartıp tak diye buraya takıp ondan sonra arkadaşlarınızı havada atabiliyordunuz. Tabii o da ayrı bir konu ama e, yani ilginç bir parça. Koleksiyonluk bir parça. Neden koleksiyonluk bir parça? Yok çünkü yani şu anda artık baktığınızda cep, her cep telefonunda bir kamera var ve her e, cep telefonunun kamerası da artık nedense hani e, aşmış durumda ve çok iyi durumda fotoğraflar çekiyor. Çok iyi, çok güzel fotoğraflar, net fotoğraflar çekiyor. Hani baktığınızda artık bunlar e, tamamen e, koleksiyonluk şeyler. Hani e, aa evet zamanında böyle şeyler de vardı diyebileceğiniz şeyler. E, biz de tabii Vintage Teknoloji olarak böyle videolar çekmeyi seviyoruz. Böyle ilginç şeyleri bulup e, bunların foto ve videolarını çekmeyi seviyoruz. Bunlar şu anda koleksiyonluk şeyler. E, çok fazla bulunabilen şeyler değil. E, bundan bahsetmedim mesela. Bu da e, Siemens'in harici flaşı. Bu da sadece flash var bunda. Başka bir şey yok. Yani Siemens'in e, kameralı modellerinde sadece flash olarak kullanmak üzere e, takılan bir e, cihaz bu da. Bir harici flash. Yani sonuç olarak şu anda koleksiyonluk güzel e, parçalar. Bunları e, biz bu parçaları e, TontikShop'tan satın aldık. Daha doğrusu onlardan e, tedarik ettik. E, gerçekten de koleksiyonluk. Yani baktığınızda cep telefonu koleksiyonu yapan bir insanın e, bir cep telefonu için cep telefonlarının fotoğraf makinelerine dönüşme e, periyodunda e, gerçekten de ilginç rol oynayan e, ve kendinden bahsettiren e, parçalar bunlar. O yüzden de biz de e, bugün bunların e, ufak bir incelemesini yapmak istedik. Hani size böyle şeylerin de var olduğunu e, göstermek istedik. Hani mutlaka belki kullananlar e, vardır ama e, hani bu kadar E, kolay bulunan şeyler değil artık şu son zamanlarda. E, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. E, bize destek olup daha fazla böyle ilginç e, ürünler çıkartmamız için e, bize destek olup kanala abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, bunların hakkında e, bize eklemek istediğiniz e, farklı bir yorum varsa videonun altındaki yorum bölümüne de yazmanızı rica ediyoruz. Bir başka Vintage Teknoloji videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.